Patlatacağım ikisini de ensesini şimdi gidince.
Yine mi meşgul?
Meşgul. Bağlanıyorlar internete.
E olmaz ki. Müşteri ararsa devamlı meşgul meşgul. Dilek de mi bir şey söylemiyor bunlara?
Dinlemiyorlar kızım diye. Almazsam ayağımın altına mübarek gün ikisini de şimdi.
Halis'in bir suçu yok enişte. O Galip azdırıyor onu, Galip.
Hadi hadi. Sen de müdafaa etme. İkisi de birbirinden hayırsız. Hain bunlar be hain. Yaptıkları şeye bak iş saatinde.
Sakin ol Davutcuğum, oruçlusun. Öfke, sinir sana yaramaz.
Ablam doğru söylüyor enişte, aman ha.
Nasıl sakin olacaksın? Baksana yaptıklarına. 5 kuruşluk hayırları yok. Cayır cayır telefon.
Sen gene de sakin ol. Sen babasın. Sevgili arıyorlar ama internet o işler için değil. Anlat onlara. Bilgiye ulaşmak, kendilerini geliştirmek için kullansınlar.
Heh, tam adamını buldun. Çok anlarlar ya. Hep bu Avrupalılar bozuyor çocuklarımızın ahlakını. Daha birliğe girmeden fuhuşu, uyuşturucuyu soktular evlerimizin içine kadar bak. Ya bir de Avrupa Birliği'ne katılsak neler olacak acaba?
Sadece bu kötü taraflarıyla bakamayız Avrupa'ya Davut. Evet, onlar da var ama...
Hadi hadi, korumaya çalışma milletini. Zaten domuz gibi görünüyorlar son günlerde gözüme.
Aa! Aşk olsun Davut.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Allah işini rast getirsin enişte.
Sağ ol kızım. Ne var? Sen niye avladın?
O da babasına güle güle diyor Davut.
Ha? Babası mı?
Tövbe yarabbi.
Buyurun. Maşallah büyüdü de babasıyla işe bile gidiyor.
Ne yapalım? Biraz erken başladı profesyonel hayata ama... kayınvalidenin suratını çekmekten iyidir.
Bunalmış o, bunalmış kadıncağız. Ne yapsın? Türkan Hanım anlattı da biraz.
Ayıp. O da orada burada bizi çekiştiriyor.
İyi günler gözüm.
İyi günler.
Oo, büyümüş maşallah.
Büyüdü amcası.
Gezmeye mi gidiyor babasıyla delikanlı?
Radyoya. Birlikte yapacağız programı oğlumla. <laughs>
Hadi bakalım hayırlı işler.
Sağ olun size de.
Buyurun, iyi günler.
Sabri Bey'in nesi var? Balkona falan çıkmadı. Hiç bizimle ilgilenmedi. Hasta mı?
Yok canım, ne hastası. Katil ağzını burnunu dağıttı. Dün geceden de gıcığı vardı zaten.
Hak etmiştir ruh hastası.
Hem de ruh hastası. Yüzüne karşı höst höst deyince adamın vallahi bir ay kendine gelemez.
Şükrü Bey'in hayırsız damadı almış oğlunu gidiyor Sevim, koş.
Aman, buna da yetişti baykuş.
Şşt! Bana bak, nereye götürüyorsun o çocuğu?
Allah Allah. Sorması olmaz. Sana ne be adam?
İşe gidiyoruz işe.
Çocuğu da radyoya götürüyormuş Sevim. Kendisi gibi rezil edecek.
Aa, bana bak sensin rezil. Selam verdik tadını kaçırma. Gelirsem oraya.
Ay, aman Aydın Bey aman. Kurban olayım. Sarhoş o sarhoş. Ne dediğini bilmiyor.
Hadi gel de şişireyim gözünü. Benim adım Cemil.
Cevap verdi.
O benim chatleştiğim kız değil tertip, kalk.
Sen ne anlarsın hadi. Ne gibi bakıyorsun öyle? Kalkmıyorum. Arıyoruz işte. Geliyor bak.
Yeter ya, yeter dedim. Kalkın ikiniz de, kalkın şunun başından çabuk.
Bir dakika Dilek. Mesaj var.
Ben mesaj falan anlamam tertip. Burası bir iş yeri. Telefonu böyle 2 saat meşgul edemezsiniz. Ne diyeceğim ben Davut Usta'ya gelince?
Benim işim bitti Dilek. Tertibime söyle, o hastası.
Şimdi hastası biz olduk değil mi Adi? Çıktı. Ne tatlı kızlar çıktı bak. Pembe pembe.
Hani bakayım?
Sen bakma Dilek.
Bakmıyorum zaten, derdim değil. Davut Usta gelince siz vereceksiniz hesabı.
Nerede bu kızlar?
İşte bak nasıl göğüsler.
Hem de çıplak. Amcama söylemezsem.
Söyle bana ne? Bakarken iyi ama Adi. Üf, o ne?
Üf, hem de canlı. Kapat şunu tertip. Amcam gelecek, dayak yiyeceğiz şimdi.
Gelsin. Yersek yiyelim bana ne? Kapatmam. Yarım saattir arıyoruz bu siteyi. Daha yeni bulduk. Baksana canlı canlı.
Üf, bittim be tertip.
Yavaş Dilek duymasın, ben de bittim.
Oh! Oh! İşte usta geldi.
Eyvah babam geldi.
Hoş geldin Davut Usta.
Hoş bulduk kızım. Hala o aletin başında mı bunlar?
Beni dinlemiyorlar ki Davut Usta. O kadar söyledim.
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk. Kalk! O Alman icadı ahlaksızlık makinesinin başından. Çabuk!
Kapat şunu tertip, amcam görmesin.
Tamam babacığım. Nasıl kapanıyordu bu?
Şurada.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz siz kaç saattir bunun başında? Neye bakıyorsunuz ha? Cevap ver. Mertçe, Türk çocuğu gibi.
Mertçe amca. Vallahi billahi ben bir şeye bakmıyorum, o bakıyor.
Yalan söyleme tertip.
Tüh, yalan ha.
Yalan vallahi babacığım. O bakıyordu. Danimarka'dan bir sevgili bulmuş, evlenecekmiş.
Tüh, Danimarkalı hem de. Türk kızı yetmedi. Nasıl anlaşacaksın Danimarkalıyla? Hangi dilden?
Anlaştık bile amca. Avrupa Birliği'ne girince Türkçe, Fransızca fark etmiyormuş zaten. Kız bana göz kırpıyor oradan böyle. Ben buradan öpücük atıyorum böyle.
Al.
Yapma öyle hareketler. Hasbinallah. Yahu siz benim başımın belası mısınız be? Ha? Tövbe mübarek gün. Avrupa Birliği'ne girince her şey serbest ha? Çek kızım şu muzırın fişlerini.
Ya baba!
Fırlatıp atacağım şimdi.
Baba! Baba!
Sus ağlama. Türk çocuğu ağlamaz.
Ben ağlamıyorum amca.
Ben ağlıyorum bari. Ben Alman çocuğuyum o zaman.
Hı?
Yavru ne oldu, bir durum var? Allah! Saat 11'e geliyor. Vatandaş nasıl yattı uyudu bu kadar? Kalk ablacığım kalk. İşimiz var.
Ne bağırıyorsun kız? Ne oldu yine?
Halde herkes bizi bekliyor ablacığım. Daha ne olacak? Kalk kalk. İnsan şu saati kurup uyandırmaz mı vatandaşı?
Gelme üstüme şöyle katil gibi kız. Aa, ben ne bileyim senin işini. Sabahın köründe kalkınca uyuyup kalmışız işte.
Nerede benim telefon?
Ötme kız sen de sabah sabah kot kot kot. Beynimde şimşekler çakıyor zaten.
Hor görme öyle yavruyu ablacığım. Kalbini kırarım. Vatandaş onunla gurur duyuyor.
Eyvah! Eyvah! Sedat, sen hala burada mısın? Katil, katil arıyor, kalk!
Ha, katil nerede?
Telefonda Sedat, telefonda.
Aha, saat kaç olmuş?
11 olmuş.
Ah ben ne yaptım kardeşim, ben bittim. Benden para falan beklemeyin bundan sonra.
Ay,
Öldü babanız, öldü.
ay saçmalama da şuna cevap ver Sedat.
Ne cevap vereceğim ben şimdi buna kardeşim? Yanmışım ben. Aman Allah'ım ne şanssız adamım ben ya.
Ay, ay ne bileyim Sedat, ne bileyim.
Niye çalmadı bu saat şimdi?
Aç şu telefonu da Sedat, konuş şununla.
Açayım.
Kızdırma adamı.
Alo, buyur canım abicim.
Ne oldu kız, açmıyor mu?
Açtı ablacığım açtı. Biz de burada uyuyup kalmışız birader. Neredesin sen? Niye açmıyorsun telefonu? Bir saattir öttürüyoruz zır zır.
Haldeyim canım abicim, nerede olacağım? İşimin başında. Duymuyorum ki bu ayıların gürültüsünden. Mal indiriyorlar paldır küldür. Höst höst!
Dur.
Yavaş biraz.
Aa.
Sizin yüzünüzden Yavuz abiyle konuşamıyoruz burada.
Helal olsun sana birader. Anında işi bitirdin.
Bak gördün mü kız, boşuna telaşlandın. Kalbimizi kırdın bizim de. Adam gitmiş zamanda işini halletmiş işte.
Sağ ol birader. Vatandaş seninle gurur duyuyor. Ha, ben de geliyorum biraz sonra.
Gelme canım abicim. Ben hallederim. Bırak sen kardeşine. Yat uyu dinlenmene bak, anladın mı?
Ha.
Kapattı.
Ah.
Ah kardeşim ah geliyor. Ben ne yapacağım şimdi?
Ne bileyim ben.
Bittim ben, bittim. Beni kim ışınlayacak şimdi işimin başına?